Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç bizlerle yepyeni bilgilerini paylaştı. Ve arkadaşlar, Erkan Meriç röportajında dizisinin gayet çok güzel gittiğini söyledi ve dizisinden de memnun olduğunu bizlerle paylaştı ve bizleri mutlu etti. Arkadaşlar, biz de onlara dizisinde başarılar diliyoruz. İnşallah daha da başarılı olurlar ve dizinin reytingi kalkar, istedikleri gibi olur. Arkadaşlar, biz de gördüğünüz gibi Erkan Meriç'le röportajımızı yaptık ve sizlere sunduk. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun.